Cümleten selamünaleyküm tekrardan.
Ben zamana ne kadar ben ya buradan içeriden su iniyor ya bak çürümüş burası.
Hayırlı akşamlarınız olsun değerli dostlarımız. Şimdi sizlere dilim döndüğünce e, bir antifriz videosu çekmeye çalışacağım değerli dostlarım.
Tır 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 şey yapıyor. O yüzden bunu değiştireceğim. Ben bunu temizlesem, yapsam, boyatsam gene çürür.
Biliyorsunuz ben kendi aracımda kalorifer peteği, ağır bakım adı altında birçok şey yaptık ve antifriz değiştirme e, gereğinde bulunduk.
Ben orayı yap, senin gibi temizledim aynen öyleydi benimki de. Temizledim.
Orada işte şurada görmüş olduğunuz Petrol Ofisi'nin yeşil antifrizini e, kullanmayı tercih etmiştim değerli dostlarım.
Ben de senin gibi öyle şey yaptım, temizledim.
Hala kullanmaktayım.
Macunladım.
Ondan sonra e, burada Onur abimizin de aracı vardı.
Boyadık güzel bir şekilde. İki gün, he, hiç fayda etmiyor.
Onun aracıyla alakalı da yine aynı üründen değişimi sağladık.
İki gün sonra, iki gün, iki gün sonra gene aynı şekilde kabardı.
Hatta Onur abimizin küçük oğlu kırmızı antifriz kullanmamalıyız diye bir e, söz söyletmiştim.
İki gün içinde bak ben boyattım orayı, olmadı. Orijinalini gitti adama al aşağı ver para.
Ondan sonra yorum yapan e, dostlarımız oldu. E, dijital saatiyle uğraşan bir dostumuz oldu.
Ya var mı şu bidondan?
E, diğer dostlarımız oldu. Ben tabii ki hepsinin e, dediklerini dikkate aldım ve bu
Fuat, Fuat'ın kafana koyacağım, değiştirdim.
Benimki daha Benimki daha biraz daha beyaz.
konuyla alakalı bir araştırma içerisine girdim.
Seninki daha beyazdı değil mi?
Şimdi e, ben bu antifriz videosunda sizlere bir bilgi güncellemesi yapacağım değerli dostlarım.
Öyle abi, seni mi kıracağım? Kızmazsın değil mi?
Bu kırmızı antifrizin özelliği ne? İşte yeşil antifrizin özelliği ne? İşte fabrikalarda üretilip de satışa sunulan antifrizler ne şekilde üretiliyor, satışa ne şekilde
Ben hep orijinal orijinal evde duruyor.
Dur Fuat'la seninkini de alayım ben.
sunuluyor diyerekten ben sizlere bir açıklama yapacağım
Atıyorlar ki.
Yo, ben eve götürdüm.
değerli dostlarım. Süha kardeşim kadrajda.
Bir şey olur bir şey olur.
Ee, bu, bu da mı değişecek?
<laughs> Bu da yenilecek.
Tamam. Diğer diğer e, yedek su depomuz da değişiyor.
Ben gaza getirdim lan.
Evet.
Ben gaza getirdim lan.
Parasını da bundan al.
<laughs> Canınız sağ
<laughs>
Veririm, sıkıntı yok.
olsun sizin. Allah razı olsun.
Sıkıntı yok.
Fırat abinin de eskiyen deposu değişecek değerli dostlarım. Burada değişirken ben de sizlere antifrizle alakalı e, bilgi vereyim.
Şunu da yeni aldım. Şey, aldım orijinal.
Şimdi değerli dostlarım,
Orijinal olabilir.
Orijinal o.
öğrenmiş olduğum bilgiye göre öncelikle her bilgi, sonuca varılmış her
Şey, bidon. Orijinal olabilir.
Orijinal ben niye değiştirdim biliyor musun?
bilgi bana göre geliştirilmeye muhtaç bilgidir.
Şuranın kırık, benim kapak kırık burası.
E, geliştirilmeye muhtaç bilgi olaraktan ben de sizlere bu öğrendiğim bilgileri paylaşıp durum güncellemesi yapmak istiyorum.
Ya orijinal olduğundan
Hararet
Değerli dostlarım, bir antifriz fabrika tarafından üretildiğinde bunların rengi oluyor ve e, karıştırılabilir, karıştırılamaz şekliyle de bir e, formatı oluyor.
o en azından var ya, yok hararet yaptı. Ama hararet yapmadan önce de vardı.
Şimdi e, antifrizler değerli dostlarım satışa sunulduğunda konsantre adı altında satılan ürünler var.
Murat abi buraya geldiyse
Konsantre demek ne demek değerli dostlarım? İşte konsantre antifriz bu değerli dostlarım.
Ya sana diyorum bak, hiç anlamam.
Bu bir konsantre antifriz.
Gösteriş olsun diye takarım. Ama tabii ki iyiymiş.
Ondan sonra bu bir konsantre antifriz değerli dostlarım.
Kaza esnasında çok iyiymiş. Ağır kaza darbe falan aldığın zaman
Bu yeşil renginde antifriz.
yandan aldığında mı önden mi?
Ondan sonra bu Castrol Radicol'de yeşil renkli antifriz değerli dostlarım.
yan, önden, yandan şey yapıyorum, zarar vermemiş.
Burada Oğuzhan Saracoğlu kardeşimin aldığı da kırmızı renkli antifriz. Zaten bir önceki videoda gösterdik. Bu da konsantre antifriz değerli dostlarım. Öncelikle konsantre antifriz diye satılan ürün ne demek? Konsantre demek değerli dostlarım.
E, fabrika tarafından üretilmiş, kullanıcısı satın aldıktan sonra içerisine saf su koyarak e, ölçeğine göre karıştırıp karışımı yaptıktan sonra burada bu değişimler sağlandıktan sonra içerisine miktar kadarınca koyulacak şekliyle demek değerli dostlarım.
Abi
Şimdi herkesin yaşamış olduğu coğrafyada e, mevsimsel şartlarda en düşük e, görmüş olduğu sıcaklık farklıdır. E, burada bütün ölçüler yazıyor. Mesela diyor ki değerli dostlarım, konsantre antifrizde e, tipik donma noktası demiş, eksi on sekiz derece demiş. Bir ölçü Radikol S F artı iki ölçü su demiş değerli dostlarım. Bir ölçü mesela eksi on sekiz derecede bu şekilde söylemiş. otuz yedi derecede de bir ölçü Radikol S F artı bir ölçü su. Şöyle kontrol ettiğimiz zaman, yani gerektiğinde de şu malzemeyi, yani buradaki bir litreyi aldığınız zaman yüzde elli oranında saf suyla seyreltilmelidir diyor değerli dostlarım. Şimdi şunu demek istiyorum sizlere. Eğer beceremiyorsam bu anlatma işini affola, anlamanızı istiyorum.
Abi bu konuda ülkede senin üstüne iyi anlatıcı olarak olduğunu düşünmüyorum yani.
Bu e, estağfurullah, estağfurullah kardeşim benim. Allah ra- <laughs> Allah razı olsun, sağ olasın.
Senden anlamayanın aklından şüphelerim diyelim yani.
Diyelim ki herhangi bir satıcıdan gerek Castrol Radikol olsun, e, gerek Petrol Ofisi olsun veyahut da Bendix marka olsun, P A F marka olsun, ekonominiz neye yetiyorsa bir ürün satın aldınız, antifriz satın aldınız, böyle bir litre aldınız. Bunu aracınıza koyacaksınız. Eğer bu konsantre bir ürünse değerli dostlarım, bu konsantre ürünü böyle kendi başına öyle oraya döküp hayatınıza devam etmeyeceksiniz. Çünkü konsantre saf suyla karıştırılması gereken antifriz, yani seyreştirilmesi gereken antifriz, güçlü antifriz anlamına geliyor değerli dostlarım.
Sana antifriz ne koyacaksın?
Bunu saf suyla seyrelterekten, bak mesela Oğuzhan bilinçli bir kullanıcı olaraktan akülere koyulan, satılan kapalı saf su almış.
Gerek kalmaz. Koy ilerine koyarsan koy. Kafana göre. Şu an bu nasıl?
Bakın marketlerden hazır su dahi almamış. Saf su olaraktan bunu satın almış. Bunu kaç liraya aldın kardeşim?
elli.
elli liraya, belki bir buçuk litre mi? bir litre mi?
bir litre.
bir litre saf suyu satın almış.
Bak bu da böyle.
Bu saf sudur. Gerçek saf su değerli dostlarım. Mesela bu konsantre ürünü satın aldık. Bunu yüzde elli suyla, saf suyla karıştıracağız. Aracımıza ne kadar koyacaksak onu o şekilde koymamız gerekiyor değerli dostlarım. Peki e, onun haricinde sizlere konsantreyi söyledik.
Gele gele ona verirsen.
Bir de fabrika tarafından üretilen, bizim karıştırmamıza gerek kalmadan bu karışım fabrika tarafından da yapılan bir antifriz var.
Lazım oluyor.
Şu an o yanımda yok ama sizlere gösterebilmek için Süha'nın telefonuna e, nasıl olduğunu indirdim. Şöyle göstereyim. Bakın değerli dostlarım, yine aynı şekilde Bu gri kutu yeni nesil üretimde. Bu ise böyle e, mavi lacivert tarzı bir renk.
Mavi var. Mavi de var bayağı.
Şöyle göstereyim sizlere. Değerli dostlarım, bu da yine Petrol Ofisi'nin e, hazır antifrizi. üç litredir, bir litredir. Hangisinden satın alıyorsanız, eğer aldığınız antifrizde hazır antifriz yazıyorsa bunun içerisine su koymayacaksınız. Bunu bu şekilde olduğu gibi getireceksiniz. Yedek su deposunun montajını yaptıktan sonra, aracın motor suyunu yeniledikten sonra hazır antifrizi direkt içine koyacaksınız. Fabrika bunu düşünmüş, sizin için bu şekilde üretmiş. Şimdi e, bilmeyenleriniz vardır. Onlar için özellikle bunu şey yapıyorum. Hazır antifrizi alır, içerisine bir de saf su koyarsanız yani antifrizin de özelliğini kaybettirmek zorunda bırakırsınız.
Çok bir özelliği kalmaz yani.
Ma- malzemenin yapısı bozulur değerli dostlarım. Şimdi sizlere burada konsantre antifriz ile hazır antifrizin farkını söyledik. Şimdi gelelim renklere.
Şimdi gel. Sadece hemen bir bilgi vereyim.
Hemen Süha aradan şöyle bir bilgi versin.
Şimdi bu su hortumlarına geçerli özellikle. Kelepçenin şurada bir sıkma şeyi vardır. Sıktıkça hortumun içine doğru. Şimdi bunu ben aynı şekilde bunu kesmeyip direkt taktığım zaman şuradan kaçırma yapabilir bu.
Tabii ki hortumun dayanma gücü sonuçta ortadan kayboluyor.
Bunu hemen bir yan keski alacağım. Bak zaten şişmiş. Tabii.
Şimdi Süha'ya vermiş olduğu bu güzel bilgi için teşekkür ederken değerli dostlarım, konsantre ve hazır antifrizin farklarını size anlattıktan sonra şimdi yeşil antifriz ve kırmızı antifrizin farkını sizlere anlatmaya çalışacağım.
Rica ederim.
Kırmızı antifriz kullanmamalıyız dedim ama bak mesela burada kullanan kardeşim var. İyi mi yaptım, kötü mü yaptım diyor. Kötü yapmadı. Ee, kırmızı antifriz de kullanabilir. Kullanan tüm dostlarıma saygılar. Benden büyük olanlara, küçüklerime de sevgiler. Ee, kırmızı antifriz şöyle göstereyim sizlere değerli dostlarım. Radikol'ün. Bu arada ben hem Castrol Radikol satıyorum hem de Petrol Ofisi'nin yeşil antifrizini kullandığımdan satıyorum. Şimdi kırmızı Castrol Radikol'de organik asit teknolojisi diyor değerli dostlarım. Şimdi bu kırmızı organik antifrizlerde bu e, organik asit teknolojisindeki kırmızının e, amacı arabanın içerisinde, motor bloğunun içerisinde gerek alüminyum olsun gerek başka bir blok olsun paslanmayı e, önleyecek yapıda teknolojiyle üretilmiş. Yani kırmızıda pası çözen, ondan sonra e, pası oluşmadan oluşmasını engelleyen veyahut da oluşma aşamasındaysa bunu çözen bir teknoloji var. Yani asıl hedefi pas. Paslanmayı engellemek, motorun daha uzun sürede daha sağlıklı bir şekilde kullanılmasına vesile olmak kırmızının amacı. Şimdi bir de kırmızı rengi e, şöyle, biliyorsunuz kırmızı birçok renge dönüşebilir bir renk. Aracınızda pas var. Kırmızı rengi kullandınız. Ondan sonra oradaki korozyonu, paslanmayı çözdü. Bu sefer şurada bembeyaz kutunun içerisinde yer alan kırmızı rengi bildiğiniz kızıl toprak gibi çamur rengini alıyor. Bu çamur rengi de değerli dostlarım ne yazık ki e, insanın gözüne çok kötü göründüğünden e, böyle bir insan içinden bir tuhaf oluyor.
Bana sorurlarsa ben yeşil petrol ofisi kullanıyorum. Çok da
Ben de yeşil kullanıyorum. Sıkıntı yok. Ee, şimdi kırmızı da keskin bir malzeme. Yeşil de keskin bir malzeme. Asıl önemli konu burada e, aldığınız malzemenin ne şartlarda üretilip satışa sunulduğu ve satın aldığınız malzemeyi ne hangi havada ne kadar saf suyla seyretmeniz gerektiğinin bir teknik bilgisine sahip olmanız gerekiyor. Kırmızı antifrizde özellikle organik asit teknolojisi diye burada e, bahsedilmiş. Ondan sonra burada demiş ki motorda donma ve kaynama, paslama ve paslanmaya karşı üstün koruma demiş. Yani burada bilhassa kırmızı Castrol Radicol'da bunu belirtiyor. Üretici firma, ama aynı firma yine aynı üründe e, yeşil e, antifrizde diyor ki benzinli ve dizel araçlarda kullanım için geliştirilmiş konsantre soğutma sıvısıdır diyor. Ve bahsetmiş olduğum eksi on sekiz dereceye kadar yaşayan bölgelerde bir ölçeğe iki ölçek, eksi otuz yediye işte bire bir şeklinde, yani bire bir koymak aslında daha az e, ölçüde hata mı yakaladık?
Yok, orijinal.
Ha, orijinal mi? O.
doksan doksan sekiz ürünü.
Lancia mühürünü görebiliyorsunuz değerli şurada.
doksan sekiz üretim orijinal bidon.
İyi, iyi. Orijinal bir malzemeyi de buradan sökmüş olduk değerli dostlarım. Konumuzu toparlayacak olursa affınıza sığınıyorum değerli dostlarım. Kırmızı antifrizin e, üretim amacındaki en büyük özelliklerden bir tanesi paslanmaya karşı, pasa karşı hem önlemek hem de paslanmış yüzeyi işte çözmesi maksatlı kullanılan motoru e, sorunsuz bir yapıda e, kullanıma yönelik bir antifriz. E, yeşil antifriz olarak da değerli dostlarım ister organik olsun ister hazır olsun, işte şöyle sizi e, her mevsimde üstün koruma diye lanse etti. Örnek veriyorum Castrol Radical, Radicol'de e, benzinli ve dizel motorlarda kullanım için geliştirilmiş konsantre e, soğutma sıvısıdır diyor. Eksi on sekiz dereceye kadar donmaya karşı koruma sağlamak için yüzde otuz üç oranında saf suyla karıştırılabilir diyor. Ancak optimum korozyon koruması ve eksi otuz altı dereceye kadar donmaya karşı sağlamak için yüzde elli oranında seyretme ile kullanılması önerilir diyor. Şöyle aşağı doğru indiğimiz zaman da değerli dostlarımız yine bakınız, yani eksi on yedi dereceyi gören çok çok soğuk olmayan aynısından kullanacağız.
Buna ne kullanacağız?
Çok çok soğuk olmayan bölgelerde bir ölçü radikole iki ölçü su, çok soğuk olan yerlerde bir ölçü radikol artı bir ölçü su demiş değerli dostlarım. Yani bugün burada sizlere kırmızı antifriz kullanmamayız, kullanmamalıyız derken e, yaptığımız açıklama için ben de özür diliyorum. E, ben de sizlerle beraber öğrenmiş oldum.
Hatta rengini de gösterelim mi?
E, o sıfır, tamam göster, rengini de gösterelim.
Sıfır hemen.
Şöyle şuradan hemen yeşil antifrizi, konsantre antifrizimizi, antifrizimizi Fırat abinin arabasına karıştırarak kullanacağız değerli dostlarım.
Bunun ölçüsünü biz biliyoruz. Şöyle şuradan. Suyunu da ona göre ekleyeceğiz değerli dostlarım.
Ben, ben, ben neler yapıyorum?
Tekrar ediyorum.
Ben bunun radyatörünü bakır koydum.
Konsantre antifriz demek satın aldığınız sizin tarafınızdan karıştırılıp araca o şekilde konulması gereken antifriz.
Hiç hararet yapmıyor. Çok sıvılı. Eskisi alüminyum.
Kırmızı antifrizde ise değerli dostlarım konsantrede e, yine aynı şekilde sizler
Bakır koydum oraya.
Bir tane daha açacağız.
tarafından karıştırılması gerekiyor. Karıştıralım istersen.
Trafikte bile hararet yapmıyor.
E,
Su mu?
Baktığınız çok nadir.
tabii karıştırmamız gerekiyor. Artık su karıştırılmalı.
Bu karıştırmalı olan mı? Tamam.
Konsantre geri kalanını Oğuzhan'ın geri kalan suyunu kullanalım.
Ama musluk suyu saf mı?
Kullan kullan.
Ondan sonra e, hazır su olabilir.
Daha yok mu şey? Antifriz yok mu da?
Var, ben de antifriz koyup.
Karıştıralım.
İçinde var onun su zaten.
Ne kadar var?
Bayağı var içinde yani.
Kaç litre ekledin?
Ben dört, dört, dört litre su şey, antifriz koyduydum.
Şöyle yapalım. Bir tane açalım.
dört litre mi?
He, ondan sonra bütün...
Bir tane açalım, devam bağajda dursun.
Yok ya hepsini koy gitsin ya. İçinde var mı?
Bir, birini koydum da yetmedi.
Tamam, bir tane koyduk. Şunu da koyak abi.
Tamam onu da onu koydum.
Bunu da koy.
Ama bu eksilir ha.
Ama ben onu içeyim ya.
Tamam, bakacağız.
Hı? Saf su olsun, vitamin de olsun.
Değerli dostlarım, yine doğal bir video oluyor. Oğuzhan'ın e, geriye kalan saf suyunu da kullanmış olduk burada. E, bilinçli olmak yani her zaman güzel. Biz hazır su kullanalım. Hani hazır su da iyi olur diyorduk ama hazır suyun da tam olarak saf su olmadığı. Yani saf su çaydanlıkta kaynatılan su saf sudur. O da mı saf su değil? Kaynatıyoruz. Klimadan boşalttığımız su saf sudur. Ben klimayı çok mesela yazın suyunu biriktirdim.
Klimanın, klimanın içinden klima tahliye suyu saf sudur.
Tamam, onu ben çok biriktirmiştim yazın. Müşteri araçlarımızda kullanmıştık. Bunu da şimdi havasını alacağız değerli dostlarım. Sizlere güzel bir antifriz videosu çekmeye çalıştık. Hatta bu videoyu ikiye de bölebiliriz. Biraz daha konuşabiliriz. Ee, daha önce de dediğim gibi buradan e, dijital saati ile uğraşan Hakan Yıldırım ustamızdı galiba. Hakan Yıldırım ustamıza da selam olsun. Yani kırmızı antifriz kullanmamalıyız derken kullanan günah işlemiş olmuyor. Sadece kırmızı antifrizin pas çözme özelliği olduğundan, pas çözme özelliğine binaen e, pas çözme özelliğine binaen işte kırmızının rengini daha çabuk kaybetmesi, e, kahverengiye veyahut da kızıl renge dönmesi, işte paslanmayı önleyecek olması veyahut da paslanan bölgeyi çözmeye yönelik olduğundan dolayı çok daha yeni nesil araçlarda e, kullanmakta biraz daha fazla tercih ediliyor.
Eski arabaya antifriz koymamışlar. Koymuyor. Onu ondan ben kırmızı çev- çeviriyorsun. Daha hiç antifriz koymuyor. Ondan sonra antifrizi koyuyorsun. Kırmızı bütün renkler açılıyor.
İşte yani e, yani paslanma, işte
Güzel da önermiyor mesela.
O yüzden millet diyor ya kırmızı koyma diye.
her şey pas muhabbeti. Yani pas muhabbetinden dolayı pası çözmeye yönelik bir hedefleme olduğundan üretim kapsamında e, bu maksatlı
Özellikle alüminyum blok arabalar var.
Koyduğun zaman hakikaten patlatıyor.
Honda, Skoda Fabia'nın üç silindirleri. Amcam he, amcam iki kere motor yaptırdı o
VTEC iki gibi.
Her türlü ihtimal.
kırmızı antifriz yüzünden.
İşte pası komple çözüyor.
Tabi, tabi.
Yani kırmızının burada kutusunda da yazdığı üzere pası çözmeye yönelik değerli dostlarım. Hem çözmeye yönelik hem de
Ha, sıfırdan beri mesela kırmızı kullanılsa motorun içi şöyle kalır.
Cam gibi kalır yani.
Yani o zaman burada şu da olabilir. Motoruna çok güveniyorsun.
Yanında bir tane.
Evveliyatını biliyorsun. Sıfırlığından belli sende araba.
Tam şurada altta. Bunun altında şurada yanda.
Veyahut da motoru yeni toplattın, her şeyi çiçek gibi.
Yani kamera Lambatların şey.
Kırmızı koy devam et ama değiştirme antifrizini. Kaliteli marka kullan.
Onun var ya, ne oluyor biliyor musun?
Değiştirme. Hem motorun sağlığını e, korursun, hem paslanmayı engellersin, hem de sıhhatli bir şekilde kullanım olur.
Komple renk değişiyor. Gelince motoruna gerek yok.
Eğer bu şekilde pas muhabbeti söz konusu vesaire ise e, yeşil kullanıp e, hayatına devam edebilirsiniz değerli dostlarım.
Bir şey olmaz. Altında
Tabii ki burada önemli olan e, konsantre olduğunu bilmek, e, konsantrenin ne olduğunu bilmek, hazır antifrizin ne olduğunu bilmek.
ya
Sevgili komşum Mustafa Karatosun da geldi. Abi hoş geldin. Yeni yılın sana ve ailene mutluluk getirmesini diliyorum.
Teşekkür ederim.
Allah razı olsun. Biz de bir antifriz videosu çekiyorduk. Kırmızı, yeşil, konsantre, karıştırılabilir, hazır.
Kokteyl yok mu şimdi?
Abi antifriz mi içeceğiz?
Aa İbrahim abi biz yanlış yaptık.
Ee.
Abi şöyle dolduracak.
He he.
Ya adam bir, bugün yılbaşı bir kokteyl yapar adam ya.
Şimdi, şimdi benim karşı komşum tır şoförü. Her zaman muhabbeti bizlerden çok farklı oluyor.
Yine bir daha bir tane vardı öyle.
Kokteyl yok mu dedi. O zaman yeşille kırmızıyı karıştırıp e, granita rengini yakalayabilirdik Fırat abi.
Bak şimdi.
Bir dahakine hatırlat, öyle yapalım abi.
Bak şimdi bak.
Seneye.
Tamam.
Kokteyli yapacağız.
Tamam.
Şuraya birkaç tane zeytin. Buraya bir tane küçük şemsiye.
<laughs> Allah Allah. Değerli dostlarım. Şimdi durum bu. on altı dakikalık bir video oldu. Aracımıza e, antifrizi ekledik. Yedek su deposunu da değiştirdik. Hem Oğuzhan kardeşime hem de Fırat abime e, ürünleri hayırlı uğurlu olsun. Allah eskittirmesin. Öyle diyelim. Kardeşimin de hazır şeyi, suyu gitti.
Yok önemli değil.
<laughs> Değerli dostlarım, sizleri Allah'a emanet etmeden önce ben şöyle bu güzel iki bin yirmi beş yılının son e, öncesinin beni
Evet sen de göstereyim ben.
Kedinin yanında.
de mi göster?
Evet.
Saçlarımı taramıştım. İyi güzel oldular. Merhabalar değerli dostlarım. Bundan sonra kameralar karşısında beni çok daha fazla göreceksiniz. Bu gece saat sıfır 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 itibariyle sadece sade bir vatandaşım. Hala şu an askerliğim devam ediyor. Ee, yeni mesleki hayatım, yeni hayatım bana ve çevremdeki tüm dostlarıma hayırlı uğurlu olsun. Bundan sonraki hayatımızda da e, başka bir yolda devam edeceğiz. Ben Fırat abigile de söz hakkı vermek istiyorum. Bu yeni yıl insanlara ne getirsin? Fikirlerinizi söyleyin abi.
Allah ne getirsin? Mutluluk, huzur. Bir de piyasanın düzgün olmasını istiyorum.
Alım gücü yüksek bir hayat olsun.
Zam olmadan. Evet.
Çok zor, zor şeyler söyledin ya.
İnşallah. Çok şey yapacak bir şey yok.
Oradan hemen diğer taraftan çok zor şeyler söylediniz diyor.
Her sene daha kötü oluyor ya.
Yeni
Umarım
Ya mutluluk, huzur ve vatandaşta alım gücü.
yılda alım gücü, huzur, alım gücü getirsin.
Türkiye'de imkansızları
Sa- sağlık,
Ya bunlar
söyledi abi ya.
sağlık değil mi?
imkansızları saydı abim ya.
O zaman nereye gitmemiz lazım?
Zaten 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 e, dilek diliyoruz. Mecbur öyle olma, onu ne diyeceğiz?
O zaman hep birlikte şöyle diyelim. Geçireceğimiz en güzel ekonomik yıl mı olsun?
Ben iki bin yirmi birden bu yana takip ediyorum. Ne seli bitti, ne kazası bitti, ne heyelanı bitti, ne hastalığı bitti,
Vallahi geçireceğimiz mi artık bize mi geçer bilemiyorum.
Koronası bitmedi, depremi bitmedi.
ne e, hiçbir şey bitmedi. Her şey yüzde üç yüz elli dört yüz daha da zamlandı.
Güzel günler bence bekliyor mu?
Bekliyoruz.
Beklemesini, te-, beklemeyi temenni ediyoruz. Yani iyi olmasını istiyoruz ama yani bi-, bilmiyorum ben, ben bilmiyorum gerçekten.
Öyle ümit ediyoruz diyelim.
Herhalde yakıtlara zam gelmiş duyduğum kadarıyla. Geldi mi?
Haberimiz yok. Geldi.
Yansımış mı?
altmış, altmış kuruş falan diye duydum ama.
seksen, seksen iki kuruş.
yirmi beş yirmi beş doksan dokuza aldığım L P G'yi herhalde yirmi altı yetmişe
seksen iki kuruş mu?
yirmi altı, yirmi altı yetmiş şu anda.
falan, yirmi altı yetmişe alacağız değerli dostlarım.
yetmiş, aldım ben.
Aldın mı abi?
yirmi altı doksan beş falandı.
yirmi altı doksan beş.
Yeni aldım.
Gerçekten güzel günler bizi bekliyor mu derken bile endişeleniyoruz.
Şimdi uzun yolda biraz daha pahalı oluyor. Uzun yol pahalı ya. Çok pahalı.
Yani korkuyorum ki Allah'ın yirmi dört saat yaratmış zaman diliminde yirmi sekiz saat çalışmak zorunda kalacağız diye korkuyorum.
Ama ben sana söyleyeyim, arada yirmi, yirmi beş, yirmi beş elli de şey. Şehir içinde.
Hele ki, e, böyle iyi maaşa bir işi bırakıp, e, daha düşük gelire bundan sonra hayatı devam ettirmek de insanı böyle bir şey yapıyor ama bizim
Abi sizin orada pahalı. Bizim burada ucuz. Bizim Tofaş'ımız var ya bizim. O oradan pahalı oluyor. iki lira fark ediyor bunlar. Doğru diyor.
Ya şimdi burada nakliye masrafı yok fazla.
imanımız sağlam, azmimiz sağlam, biz çok şey başaracağız inşallah.
Ya aslında nakliye
İnşallah.
Ee, başka yani
biraz bahane. O da,
Tabii.
Oğuzhan Saracoğlu kardeşimin de beklentilerini soralım.
o da bahane.
Nakliye, bak ben tırcıyım.
Niye?
Yani bir şeyler söyle kardeşim.
Nakliye en ucuz şey.
Vallahi güzel bir şey beklemiyorum ya.
Yok, o da, o da bahane.
Her sene daha her sene daha kötü oluyor.
Zaten sen bu işi yapıyorsun. Nakliye ne Şey, sadece
Yani.
O zaman
ticaret yapıyorlar şey.
Ne diyeyim yani, gerçekleri konuşmak lazım.
öyle mi?
Adam diyor ki
Öyle yani.
İyi
Biz
işte atıyorum
olur.
yine de her şeyin iyi
nakliye şu kadar,
İyi olur inşallah.
olmasını dileyelim.
nakliye bu kadar ya.
Mustafa abi, senin yeni yıldan beklentin ne abi? Sen de bir şeyler söyle. Hiç kimse iyi bir şey beklemiyor.
Abi kazıkları yağlı bekliyoruz. Bu sene yağlı olsun kazıklarımız.
Kazıklar yağlı mı abi?
Evet. He, yağlı olsun.
Ya acıtmasın istiyorsun yani.
Yani filmde bir sahne de vardı.
Yağsız.
Yağlayın, yağlayın diye.
Ha, aynısını. Öyle bağıttırmasınlar bizi.
Öyle mi?
Yağlı göndersinler kazıklarımızı.
Yani birazdan siber ekip gelip herhalde bizi almaz. Kazık dedik, yağlı dedik diye. Yok
Yok o kadar da değil ya.
Abi zevk meselesi ya,
herhalde, yok.
Sen yanlış zamanda istifa ettin.
Allah Allah.
<laughs>
Biz
De.
Siber ekip, siber ekip bizim zevkimize ne karışır ya?
kurtarırız.
Allah Allah. İyi olur inşallah değerli dostlarım. Ben Süha'ya göstereyim.
İnşallah iyi olur.
Biraz onun da yeni yıldan beklentilerini sormak istiyorum.
Yok. Ben de çok ümitli değilim abi ya.
Ümitli değil misin?
yirmi iki yaşındayım, dediğin gibi görmediğimiz şey kalmadı Türkiye'de ya.
Evet.
Darbe gördük, deprem gördük, ne bileyim koronavirüs gördük.
Evet.
Gördük yani, hayırlı şeylerin olmasını diliyorum. Başka bir şey.
Be,
Türk kuyruğu görmedin kardeşim. Türk. Ya, en azından.
be, beterin beteri vardır kardeşim.
Niye onlar da oldu ya? Niye olmadı?
Göster telefonu göster.
Bu, bunlar görmedi.
Ama iki bin bir modelim ben ya, o kadar da yaşlı değilim.
L P G kuyrukları olmadı mı arkadaş? Mazot
<laughs> Ne?
Şimdi Süha'nın piyasaya çıkma tarihi iki bin bir.
kuyruğu olmadı mı?
iki bin bir tescil tarihli adam.
L P G olmadı da mazot falan oldu.
Mazot oldu.
Mazot, o, sen gördün mü sen kardeşim?
iki bin bir altıncı ay on sekiz abi.
Buradan iki bin birin altıncı ayın on
Sen,
Niye
sekizinde Süha'nın doğum
sen de
yenilerde de oldu ya?
günü olduğunu sizlere belirtiyoruz değerli dostlarım.
yenilerde olmadı abi ya.
Nereye olmadı abi ya?
Ocak sekizde de benim doğum günüm.
Ben abi ben bir tane L P G kullanmıyorum ya.
Anam beni Ocak sekizde doğurmuş.
Yani ben
Ocak onda da bab
Kadir Gecesi günü.
uzun yol, çok yol yaptığım için ben
Ocak onda da babamın doğum günü.
Allah, senin baban da mı Ocak?
kullanıyorum.
O da Oğlak Burcu.
Nereden nereye abi? Çömez, İstanbul,
Evet.
Oğlum inat olur lan.
Nevşehir burası.
E ben de inadım. <laughs> Buradan size, buradan Mehmet amcaya da selamlar olsun, saygılar.
Şimdi buradan da bin küsur kilometre İstanbul'a gidiyor.
Ellerinden öpüyorum. Ben de Ocak doğumluyum.
Ben çok yol, yol gidiyorum abi arabayla.
Benim de burcum Oğlak. Oğlak burçları biraz inat oluyor değerli dostlarım.
İstanbul'da da çok kullanıyorum. Teyze bugün neredeyse abi bugün var ya çok kalabalık olmuyor.
Ama biz e, özellikle ben, Mehmet amca da kendi iş yerinde öyle. E, burada kamerayı tekrardan şey yapabilir misin?
Geç gidiyor. Otobanda otobanın kalabalığından oluyor.
Tabii.
Otobanlar kalabalık olmaz.
Bir Oğlak burcu olan birisi olaraktan ben bütün inadımı, e, bütün böyle ısrarımı sanırsam bu arabalar üzerinde uğramaya, uğraştırmaya karar verdim.
Buradan giderken Adana Pazar'da bir kaza mı ne var bir şey var. En az bir yirmi tane trafik polisleri devrilmişti orada. Ha, büyük böyle kuyruk, bayağı bir kuyruk vardı.
Bu arabaları böyle siz bozun, bozun, bozun buraya getirin.
Tır devrilmiş evet.
Getirin.
Biz burada Süha kardeşimle beraber inatla, aşkla, şevkle
Benim Honda benzin daha geç atıyor herhalde.
Hala daha yeni mi kendine geliyor?
yapmaya devam edeceğiz.
Benim Geç geliyor.
Ee, tekrardan tüm İslam alemine, bütün camiamıza, herkese güzel bir yıl, her ne kadar Mustafa abi bu ne diyor öyle bir yıl olmayacak dese de güzel bir yıl geçirmeyi ben Allah'tan niyaz
Şeyden, almış şeyden kaynaklanıyor. Yok yok. Radyatörden kaynaklanıyor. Bakır ya.
Lan oğlum ben bir
ediyorum.
Amin.
ben bir öleceğim günü bilmiyorum.
Süha öleceği günü bilse işe gitmeyecek zaten.
Ha.
Doğru söylüyorsun.
Allah'a emanet olun değerli dostlarım.
Arkadaşlar buna inanmayın.
Görüşürüz.
Buna inanmayın.
<laughs> İyi abi.
Kendinizi en kötüsüne hazırlayın.
<laughs> Onu göster, onu göster.
En kötüsüne hazırlayın kendinizi.
Öyle dedi. İyi olur inşallah. Sizlere Allah'a emanet ediyoruz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın değerli dostlarım.
Buradan İs- İstanbul'a selamlar olsun Fırat abime.
Hoşça kalın beyler. Evet.
Yolunuz açık olsun.